1200 cep telefonu iddianamede yok, patladı, yalan çıktı. Dan diye yalanı koyuyoruz. E bize yalan vuruyor. E sen yalanı atmaya utanmıyorsun da ben damgayı vurmaya mı çekineyim sana? Yaz boyunca haysiyetimiz ona 1200 tane CHP delegesine İBB telefon dağıtmış. Topladım 1200 delegeyi, kaldırttım telefonu, utanmadın. İddianameye koyamadılar. Yok. Parkenin altından 2 milyon dolar para çıktı diyeceksin. Yalan damgası gelince bir de çok da hoş gördüm şimdi. Ya bazen insanlar yalan söyler. Yok arkadaş. Biz o insanlardan değiliz. Biz sizin gibi. Bazen insanlar yalan söyler. Ağzımdan kaçmış. Adamın ağzından parkenin altından 2 milyon dolar çıktı diye laf mı kaçar ya? Ağzından kaçacak laf bellidir. İstemediğin sert bir söz çıkar. Birine bir şey dersin, özür dilersin. Savcılıkta videosu var diye adam çıkmış. Ekrem İmamoğlu, Fatih Keleş bilmem ne bir yerde toplandılar. Çıkarken para dolu çantalar. Videosu var diyorsun, teknik takibe yapılmış diyorsun. İddianame de yok. Sonra dan diye yalanı yiyince ondan sonra bana damga vurdu. Vuracağım tabii. Daha bakın bundan sonra da yalan atmış olanların, iftira atmış olanların attıkları iftiralar ispatlanmadıkça o iftiracıların alnına böyle dan diye yalanı da iftiracıyı da bulacağım. Gazetecilik faaliyetine laf etmem. Eleştiriye açığız, neler neler söylüyorlar. Ama kardeşim burada yatan insanların çoluğu var, çocuğu var, komşusu var. Yaz boyunca sen bunların haysiyetinden öyle sonra insanlar bazen yalan atar, atmaz. Dün akşam canlı yayında söylüyor. Beni yalanlamış diyor, ağzımdan kaçmış diyor. Ağzından parke altından 2 milyon dolar çıktı. Kaçar mı bir adamın ya? Ben burada ayrıca bu arkadaşların ayrı ayrı her birisinin de maalesef tabii yapmayın dedik, uyardık, söyledik. Nasıl Zekeriya Öz kaçtı, kendini kurtardı, siz kalırsınız ortada dedik. Hem itirafçısına, Zekeriya Öz'ün itirafçıları burada yatıyor şimdi.